Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Sincap. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta CubeCraft sunucusunda Blockwars oynayacağız arkadaşlar. Şöyle video geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen video geçelim. Şimdi bu arada Texture Pack'in indirme şeyini videonun sonunda göstereceğim. Şimdi Block Wars'a girelim. Orada Texture Pack benim hoşuma gitti. O yüzden indirdim. Ve videosunu falan seyrettim ilk baş. Random map diyelim direkt. Şu arada klavyenin sesi biraz fazla gelebilir bu videoda. Çünkü yeni klavye aldık. Orada demirler de şöyle gözüküyor. Göstereyim. Texture Pack'te. Hadi bakalım. Oo. Abi adam önüme geçiyor. Yapamıyorum ki. Abi biz bir şunu, bu arada texture pack'te şeyler biraz bug'lı olabiliyor. Şöyle ok atlamalar falan. Hop. Ya da ben beceriksizim. Sen bir git. Abi bu arada şu anda double kill falan yapıyorum galiba. Bu arada ben 4 gün boyunca tatil yapacağım. Hatta bu videoda yapmış da olabilirim. Hadi be, yani 4 gün video gelmediyse zaten anlamışsınızdır. O da avantajsız. İşte bu. Çünkü yarım kalp eksikti o. Benim 10 kalbim vardı. Onun 9,5 kalbi vardı. İşte bu. Sen düşerken bir daha ok atsam efsane olurdu. Ay, düşüyordum. Tamam. Uf, mükemmel hareketler. Bunlar da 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 da. Neyse. Hayır, hayır, hayır. Adam benden intikam aldı. Hep ben onu düşürüyordum. Bu sefer o beni düşürdü. Bu arada arkadaşlar klavyeyle böyle mekanik klavye olduğu için rahatlatıcı şey gelebilir. Rahatlatıcı klavye videosu gelebilir. İstiyorsanız yani. Ama pek de düşünmüyorum. Sizin yorumlarınız belirler yani.
Çünkü gereksiz geliyor bana ama istiyorsanız yapabilirim. Arada facecam'li videolar da gelecek. Onda yine bilgisini vereyim ama abi ok çok OP ya. Hadi. Hadi be. Tamam. Hop. Uf. Şurada bir adam var mı? Ben vurduğumda buraya düşmüştü bir tanesi. Hop. Öldürdüm. Sen de git. O bir kill. Best kill yaptım bildiğimiz. Çok iyi. Çok iyi abi. Tamam. Bu arada mekanik klavyem hakkında bilgiler vereyim. Vatandan aldım. İşte öyle. Blue Switch. Bu arada Blue Switch'i var. Zaten sesinden bazı kişiler anlamıştır da o bu arada orada oyunda bug oldu. Bak Pro Barlas dead diyor yani. Hiçbir şey olmadan dead dedi. Orada büyük ihtimal bug oldu. Çünkü hiçbir şey yapmadım ben. Sen öl. Sen de öl. Abi ben best kill'ci miyim? Neyim ya? Ben de mi öldürdüm? Abi kill assist ne ya? Hayır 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 hayır. Düştü mü? Hayır. Hayır be. Bu arada iki kere vurdum ya o adama. Bir kere vursaydım şey oluyordu. Bu arada bir speed bridge'imiz. Abi. Noob gibi oynadım ya. Bir speed bridge'imiz var bu arada. Net adam çok iyi oynadı lan az önce. Bakın abi ben ya yeter ama ben speed bridge'imi nereden yapacağım diyecektim. Yine gitti. O zaman şuradan Abi ama kazandık yani. Bu arada top players'ın içindeyiz. Blue'larda en iyi oynayan ben olmuşum. Yani sağ üstte gördünüz zaten. Ay, pardon, sol üstte gördünüz zaten. Hatta göstereyim. Top players Blue Pro Barlas. Bu Pro Barlas benim ismim. Yani Minecraft'taki ismim Bay Sincap değil. Onu da bilgisini vereyim. Red'den de Sup RC Loot, yani neyse. Arada şu ortadaki texture pack'te klavye diyorum. Crafting table. Değişik bir texture pack. Hop. Hayır, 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 hayır. Oh, oh. Ne oluyor lan? Sen git. Gel lan buraya. Hayır. Lan düş lan. İşte bu düştü ama diğerini 1,5 kalbi kaldı. O bir vuruşa gider de. Zaten diğeri de gitti. Yani demem pek bir anlamı yok. Oğlum sen o speed bridge'i gerçekten yavaş yavaş mı yaptın ya? Çekil çekil abi. Abine ver şu işi ya. İşte hızlı hızlı yap böyle. Ha. Abi o vardı, şu anda klavye sesi size çok gelmiş olabilir az önce. Biraz abandım. TNT, TNT diyecek. Aslında TNT de oluyor. Bu arada TNT'nin görünüşü de böyleymiş. Değişik. Yani dediğim gibi bu arada paralı bir texture pack. 14 lira. Bu arada bu texture pack'in adı Full of Life mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Oo, End portalı böyle mi gözüküyor? İyiymiş. Neyse şuraya bir TNT koyalım da. Öl bakalım. Bak arkana bak. Ha sen nasıl ölmedin? Aha arkadaşları geldi. Abilerini çağırdılar lan. Oğlum hepiniz hep hadi siz bir ben tek. Siz ikiniz ben tek lan. Abi o kadar vurdum lan, nasıl hiçbiri ölmedi? Neyse ama zaten yenmiyoruz. O yüzden atlamadım. Yani biraz dalgaya geçeyim dedim. Yani lan neden atlamadın? Mal demeyin. O bir daha TNT, bir daha atla atla atla. Çok iyi. Şimdi bu Blue'ların kafasına falan TNT atabiliriz. Hep bunu istemiştim. Hayatta tek isteğim buydu. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Lan nasıl hiçbir yere zarar vermedi abi? Oyun bozuk. Oyun bozuk ya. Bir blok bile kırılmadı. Lan siz kimin takım arkadaşına şekil yapıyorsunuz lan?
Allah'ım ya Rabbim ya. Siz kimin takım arkadaşına şekil yapıyorsunuz lan? Ha? Biraz gaza geldim bu arada. Lan oğlum siz gidin lan bir buradan. Buradan gidin lan. Gidin buradan. Oo, çok iyi. Atladık, tamam. Bu arada 11'e 0 yeniyoruz şu anda. Çok iyi. Yok. Bu arada kaç dakika olmuş video? 9 dakika olmuş. Bu elden sonra bitirebiliriz videoyu. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Benim babam PvP'ciydi. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ya zaten şaka yaptığımı anlamıştır çoğu kişi. Hayır, Arrows'u aldılar ama şunu da ben alayım. 7 Arrows. Yani 7 tane okumuz var. Oğlum sende mi daha çok ok var? Bende mi daha çok ok var? Oğlum nasıl değmiyor ya? Yani okun böyle ucu çok düşük olduğu şey. Ve okun göstermesi, yani nasıl anlatayım işte bilmiyorum. Anladınız ama böyle hani okun nereye ateş edeceğimizi belirliyoruz ya. Mesela ben şuraya ateş etmek istiyorum. İşte onun belirlediğimiz kısmı çok küçük. O yüzden böyle bakın mesela TNT yazısını hedef aldım. Böyle yaptım ama orası çok küçük işte. Ama bize küçük müçük fark etmez. Hadi sen kırmaya çalış orada. Noob'sun çünkü. Sen oyunu bilmiyorsun. Hop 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 hop. Lan sen kimi takım arkadaşına atıyorsun lan aşağı? Bu arada benim en sevdiğim klavye türü Blue Switch. Ay pardon. Neydi on? Black Switch'ti. Ama Black Switch'ler çok pahalı olduğu için onu alamadık. Ama Blue Switch de seviyordum. Neyse. Ve bu arada yine yendik. Bu arada abi çıkalım buradan. Çıkalım çıkalım. Bitirelim videoyu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay demeden önce ben şu şeyi bir size göstereyim. Texture pack'i nasıl indirdim.
Hemen göstereyim. Arkadaşlar şöyle ana sayfamıza oyunu açtığımızda burada Marketplace var. Marketplace'e giriyorsunuz. Sonra üstte arama kısmı var. Aramaya giriyorsunuz. Burada Full in Life mıydı? Öyle bir şeydi. Şimdi göstereceğim. Evet, pardon, full. Bu arada caps lock açıkmış. Onu kapatayım. Full of Life yazıyorsunuz abi buraya. Ve ilk çıkanı şöyle burada size 14 lira 14 liraya yazacak. Siz de onu alacaksınız yani. Öyle arkadaşlar, bu arada video izlediğiniz için ya söylemiştim. Bay bay. Direkt kapatayım.